Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Evet, aklınızdaki kişiye sorulara devam. Rabbim güç kuvvet versin. Bana da sizlere de soralım. Ona soramadıklarımızı öğrenelim. Rabbim izin verdiği müddetçe. Şimdi arkadaşlar şunu sormak istiyorum. Beğenen, takip eden bir yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak niyetime, açılımlarıma beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarıma niyet ederek açıyorum, yapıyorum. Ve zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz kendinize uyanları. Şimdi aklınızdaki kişiye şöyle sormak istiyorum. Bir an iyi davranıyorsun, bir an yokmuşum gibi. Bu çelişki bitecek mi? Diyelim bakalım. Evet, sizin adınıza soruyoruz aklınızdaki kişiye. Bir an iyi davranıyorsun, bir an yokmuşum gibi. Bu çelişki bitecek mi diyoruz. Evet. Evet. Şimdi bir kere sorduk. Zaten evet aynen de öyle davranıyor ve bunu ona söylediğinizde de büyük bir olasılıkla, pardon, kaydı kartlar. Evet, şöyle yapalım. Evet. Bunu ona söylediğinizde de reddediyor, kabul etmiyor veya söylemiyorsanız da söyleseniz de zaten reddedecek. Çünkü şundan, hem sizsiz olamıyor hem de sizle olamıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle ki yani yaşadığınız ilişkinin, birlikteliğin aşk olduğunu hissediyor. Bir taraftan da hani gene de böyle ya daha çok sevebileceğim, işte bana daha iyi gösterecek ya da acaba ben bir daha birine aşık olur muyum? Hani böyle bir arayışlar, kafa karışıklığı içinde. Evet bu öyle ama vazgeçilmezim bu mu? Kaderim bu mu? Doğru insan bu mu, bu mu gibi gibi. O yüzden işte bir an böyle iyi davranıp bir anda yokmuşsunuz gibi yapması. İşine gelmediğinde de aynen Allah korusun ölü gibi hani hiçbir şeyi duymuyor, anlamıyor, cevapsız bırakabiliyor. Fakat bu aklınızdaki kişi gerçekten çevresinden çok etkileniyor. Gerek aile çevresi olabilir arkadaşlar, gerek ailesinden olan insanlar olduğu gibi arkadaşlar, arkadaş çevresi, iş arkadaşları, olabilir. Çok etkileniyor. Biraz o da yani onlar da daha doğrusu ilişkinizle ilgili ve ona hani ya dur ya daha bakalım karşına hayatta neler çıkabilir. Hemen karar verme veya uzun süreli birliktelik olabilir, evlilik olabilir, ilişkiniz kendinize göre alın lütfen. O neler var işte görmüyorsun sen gibi gibi kafasını karıştıran bir çevre. Yani bir tek buna takıldın kaldın, mutsuz da mutlu da olsan gibi gibi çevrede etkenler var ve bu kişi de etkileniyor maalesef ki. Burada daha çok evlilerden ziyade ki aranızda evli uzun süreli birlikteliği olanlar da olabilir kolektif açılım olduğu için. Fakat aile, hani evlenmek, bir yuva kurmayı düşünenler ağırlıkta gibi şu an dinleyenler arasında. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman alabilirsiniz. İşte onun için de aileden ve çevreden kafasını karıştıran kişiler oluyor. O da işte size bir iyi, bir taraftan duygular var. Bir de böyle karışıklık yaşadığında olan daha hani işte büyük bir aşk çıkar mı karşıma, şöyle olur mu? Ya da işte böyle arada biz bozuşuyoruz, tartışıyoruz, mutsuz oluyorum. Yani bunu çekmeli miyim, bırakmalı mıyım gibi türlü türlü düşüncelere girip çıktığı için işte bir an iyi bir de bir anda yokmuşsunuz gibi davranıyor. Ama hep kendi kazanma odaklı, hep kendi mutluluğuna odaklı. Yani evet, karşısındaki insana önem vermiyor, size önem vermiyor demeyeyim. Dediğim gibi işte zaten bir iyi bir kötü olması bu kararsızlıklardan dolayı ama önceliği kendisi olarak gözüküyor. Bir de daha evvel yaşadığı aile hayatı da olabilir. Bu illa partner olamaz ama daha evvelki hayatında, yani daha evvelki de dediğim sizinden önce ailesinde veya herhangi bir partnerle yaşadığı şeylere karşı da ara ara böyle onlara, o hatıralara dalıyor. Biraz melankolik bir kişilik de var. İşte bazen özlem duyuyor. Bazen onların yüzünden çektiği sıkıntıları duyarak bu sefer bu işte tepkiler size yansıyor. Maalesef hem zafer odaklı, egolu hem biraz narsist bir kişilik olarak görüyorum. Bu çevrenin etkisinde de kaldığı için işte dediğim gibi evlilik birliği içinde uzun süreli birliktelikte bile olsanız işte ya etrafına bak, başka insanlar da olabilir, mutlu değilsin, biz anlıyoruz işte senin gözünden falan filan, her laftan etkileniyor. Bir yola çıkmayı evli değilsiniz, uzun süreli birliktelik yok ama bir yola çıkmayı düşündüğünüzü düşünen kişiler de var. Onlarda da işte gerçek aşk bu mu? İşte başka olur mu? Çünkü melankolik bir kişilik Ve hep haklı kendini gören egolu bir kişilik. Bu yüzden de biraz da işte etkilerle kafa karışıyor. O yüzden böyle davranıyor. Bu çelişki biraz daha devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Tabii ki bakıyoruz, soruyoruz. Her gün fikirler, düşünceler değişebiliyor.